Düğün sahipleri adına saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Gene mi unutulmuş? on beş milyon darısı çocuklarına. Gene mi unutulmuş? üç milyon darısı çocuklarına. Gene mi unutulmuş? beş milyon darısı çocuklarına. Gene mi unutulmuş? beş milyon darısı çocuklarına. Hep unutulmuş.
Yanlışlık olmuş.
Efendim.
on milyon hocadan, on milyon da Abdülcici Abdülcici.
Bir yanlışlık olmuş, düzeltiyoruz. on milyon hocadan, on milyon Abdülcici'den. Darısı çocuklarına. Tamam mı? Var var daha var. Ben de biliyorum var. Gene mi unutulmuş? Darısı çocuklarına. Gene unutulmuş on milyon darısı çocuklarına. Gene unutulmuş beş milyon darısı çocuklarına. beş milyon darısı çocuklarına. on milyon darısı çocuklarına. beş milyon darısı çocuklarına. on milyon darısı çocuklarına. beş milyon darısı çocuklarına. beş milyon darısı çocuklarına. Var mı kalan giden? Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Darısı bana da olsun. Benim gibi yeryüzünde bütün bekarlara olsun. Sağ olun, var olun.
Aman yarabbim.